Top ne arıyorsun orada? Top cuma namazına gitmiş. Top yemin ediyorum cuma namazına gitmiş ya. Topa, topun yerine bak. otuz otuz abone olsun. Aa, arkadaşlar. otuz abone, kırk abone, yetmiş abone, seksen abone, ay altmış abone, yetmiş abone, seksen abone, doksan abone, yüz abone. Bunlar yani her onu katlayınca yeni özel video gelecek, uzun video gelecek. Ve bu da bir açıklama. Evet. Bir, bir Vine göstereyim. Bir de o da olsun. O kadar. Yani bitsin sonra video. Evet arkadaşlar, bağırmak zorundayım çünkü Brawl Stars'ın sesi çok çok. Çok. Evet. Adım Emir Arda değil yalnız, bunu da bilin. Tamam mı? Ee, inşallah bir dakika sesi kısarsam. Sesim geliyor ama geliyor herhalde. <coughs> Hmm. Tamam. Brawl Pass'ım vardır. Brawl Pass olmayan arkadaşım. Kanka Brawl Pass Brawl Pass'a indirim gelmiş.